25 Eylül bugün. Mahi mahi balığı, yerel adla lambuka balığının temizlenmesini göstereceğim. Bu 5 dakika önce yakalandı. Erdal yakaladı. Şimdi dana kılçıklarını aldıktan sonra bunlar durabilir. Buradan karın bölgesine giriyoruz. Çünkü pullu bir balık değil. Şahane bir balık. Yeşil ve maviye dönüyor. İçinde de görüldüğü gibi bir tane zargana balığı var. Bir zargana balığı daha var içinde. Bunları özellikle küçük balıklar var. Bir otopsi yapıyoruz küçük çapta. Yine bir küçük balık daha var. Burada işin tabii ki bazı şey tarafları da bu mevsimde balık yumurtlama dönemine geçmiş. Burada içinde yumurtaları var. Akciğeri, şu akciğeri, yumurtaları ve solungaçlarını da aldıktan sonra balığın temizlenme operasyonu bitti. Bunu şimdi denizde son bir sudan geçireceğim. Evet. Biraz daha tırmalayayım boğaz tarafındaki kanları. Evet. Çok güzel. Son olarak şu omurga kısmındaki kanları akıtmak için de deşeleyeceğim. Bunlar biraz tadını kaçırıyor. Yaklaşık 2 kiloya yakın bir balık. Evet, bunları da bir suya sokup çıkaralım.
Evet. Tertemiz oldu. Bütün içinden çıkanlar bir tane zargana, iki tane zargana balığı. Bunu bayağı sindirmeye geçmiş. Akciğeri var ve diğer organları. Evet. Biraz acımasız gibi ama doğada böyle şeyler oluyor.